Yaptı. Orta alandan derinlemesine pas geçmedi savunma hattından. Sol kanatta Hüseyin. Savunmadan seken top havada uçuyor. Golü seken toptan buldu Beyyurdu. Hüseyin. Hüseyin Aytekin. Dan seken top havada uçuyor. Golü seken toptan buldu Beyyurdu. Alanda kazandırmayı başar topu pas. Hüseyin geriye doğru döndü. Sol kanada doğru. Etkili ilerledi Görkem, içeri doğru bıraktı. Gelişine şut. Golü bulmayı başarıyor Beyyurdu. Gökhan.
Gel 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 gel.
Doğru bıraktı. Gelişine şut. Golü bulmayı başarıyor Beyyurdu.
Yapıştır kaleye.
Hüseyin Ağca bu arada sarı kartla cezalandırıldı. Yaptığı müdahaleden ötürü sağ kanatta etkilendi şansı.
Söylüyorum bak, bu 4 oldu.
Sol kanattan İçeri doğru sokuldular. Kaptan sola doğru bıraktı Muharrem. Etkili şut şansı. Nefis gönderiyor. İlk golü aramayı başardı. Uzaklardan buluyor Muharrem. Doğru bıraktı Muharrem. Etkili şut şansı. Nefis gönderiyor. İlk golü aramayı başardı. Kale çerçevesini aşıyor. Bu kez sol kanattan deneyecek Kaleköy. Pas olarak değerlendiren Muharrem çekti sağına doğru açarıyor. Aldı kale karşısına. Beraberlik golü geliyor. Muharrem. Muharrem Tutçalı. Çekti sağına doğru açarıyor. Aldı kale karşısına. Beraberlik golü geliyor. Muharrem.